Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü dizilerinden olan Kuş Uçuşu dizisinden yeni görüntüler geldi. Dizinin ikinci sezonu fragmanı Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de YouTube kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Arkadaşlar, Kuş Uçuşu dizisi hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.